Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Haribo'nun yirmi üç Nisan'ısını deniyoruz.
Evet, ben almıştım bu arada. Bim'de satılıyor, isterseniz alın.
Evet, reklam.
Reklam değildir bu arada.
Reklam değil.
Hemen yiyelim bir tane.
Kimde satılıyor?
Acaba nasıl?
Kesin aynısı.
Bilmiyorum ama çocuklu bakın. Sizlere hemen gösterelim şöyle.
Kesin sağlıklı olanlardandır.
Çocuklu.
İkili.
Çocuk sağlıklı böyle.
Kirli mi?
Biri elmalı, diğeri çilekli.
Sen de bana ver.
Ayaz eşini var.
Ben bunu yiyeceğim.
Uy, Fenerbahçe bakın.
Çocuk tek oldu.
Değil. Evet, Beşiktaş.
<laughs> Serra çocuk tek oldu.
Tamam. Evet, bence gayet tadı güzel.
Evet.
Bence de. Bir tek şey yapmışlar.
Oldu.
İki tane şey çocuk yapmışlar.
Evet.
Evet. Bakın arkadaşlar, gene <laughs> aynısından çıktı bana.
Yenilebilir bakın.
Yok, yenilemez. <laughs> Hı hı.
Bim'de satılıyormuş.
Ben daha yeni gördüm yine bugün.
Bak.
Evet, şuradan göreyim. Bu arada şu an arabadayız. Araba sürüyoruz.
Morluyu hiçbir zaman denememiştim.
Ya bu. Ben de geleceğim oraya.
Hayır, gelmiyor.
Morlu çok kötü.
Yok. Oha, gene aynısı geldi ya. Yeter.
Allah rahmet eylesin. Ben de ondan.
Arkadaşlar ben bence siz şey yerseniz beğenir misiniz? Bence ben beğenmem.
Yorumlara yazın bu arada tadı nasıl diye.
Bim'den alın arkadaşlar. Bim'den alın.
Evet. Yorumlara yazın, yorumlara çıksa.
Evet. Yorumlara çık.
Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Anlayacağım da.
Ona geçtim.
Ama bu sefer aynısı gelmedi. Selamünaleyküm. Bakın böyle bu sefer.
Güzel ama.
Şu an arabadayız.
Değil mi?
Ölürsek kaza yaparız. Ama şu an pikniğe geldik biz.
Güzel. Bakın.
Ya gene aynısı çıktı, yeter.
Ben de şu an mavi çıktı. Öyle. Arkadaşlar güzeldi. Görüşürüz ve bay bay. Bim'den alabilirsiniz. Görüşürüz ve bay bay.
Evet, bye.